Merhaba canlarım, güzellerim, tatlılarım, hepinizi çok seviyorum sevgili teraziler. Abone olmayı, videomu beğenmeyi, detaylı fallar için katıldan bize gelmeyi unutmayın. Bu kolektif açılımdır ve emeklerimizin karşılığı olarak o güzel aboneliklerinizi bekliyorum ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Bakalım Temmuz ayında sizleri neler bekliyor. Değnek Kralı. Tutku dolu bir insanın size gelmesi var. Gerçekten her istediğinizi başaracaksınız. Her dileğiniz gerçek olacak. Büyük bir başarı ve yükseliş, kutlama var. Sevdiğiniz insan da hayatınıza geri geliyor. Kalbinde kimse olmayanlar tutkulu, ateşli ve e, ateş grubu bir insanla tanışabilirsiniz. Bu aslan olur, yay olur. E, bir de Koç, yay, aslan burcu olabilir bu kişi. Ve hayatınızdan çıkan hava grubu bir insanın da hayatınıza dönmesi var sevgili aslan kadını. Adil ve hakkaniyetli bir şekilde gelecek e, ve adaleti yerine getirecek diyorum. Burada ihanet, aldatma gördüyseniz kılıç üçlüsü var e, ki e, bunun yerine adalet yerine gelecek. Belki de birinden boşanma, ayrılma ya da terk edip gitme var burada. Bu kararı netleştireceksiniz sevgili teraziler. Ayrılıp e, yeni bir ilişkiye doğru gitme var. Adaleti yerine getirme var sizde sevgili terazi burçları. Ve dilekleriniz gerçek oluyor, dualarınız. Sevdiğiniz insana, maddiyata, neye tuttuysanız kazanıyorsunuz. Bakın yeni yuva, yeni birliktelik, yeni beraberlik, mutlu aile yaşantısı gözüküyor. İçsel dönüşüm geçireceksiniz. Nerede hata yaptım deyip tekrar anlaşmalı ve huzura ereceksiniz. Bir barış geliyor. Tekrar birlikte olma ve e, sevdiğiniz kadına duyguları açacaksınız. Kupa kadını var. Sizin tarafından hayal kırıklığına uğramış, üzülen, kalbi kırılmış bir kadın var sevgili teraziler. Bu insanın gönlünü alacaksınız. E, duygusal, sizi seven ve gerçekten de tekrar barışma, sevdiklerinizle bir araya gelme sevgili terazi erkeği. Ee, dediğim gibi su grubu, balık burcu, e, akrep veya yengeç burcu bir insanla birlikte olabilirsiniz hayatınızda kimse yoksa. Hayatınıza böyle biri gelip e, ruh ikiziniz olabilir. Tekrar aşkı bulma var. Hayatınızdan çıkan kişinin de hayatınıza geri gelmesi var büyük ihtimalle. Aşıklar kartı geldi. Tekrar barışmalar, yeni aşklar kalbinize geliyor. Adalet yerini bulacak. Hangi konuda adaletsizliğe uğradıysanız da adalet yerini bulacak. Ve siz gerçekleri öğreneceksiniz. Belki siz de adaletsizlik yapmadığından emin olun. Adil ve hakkaniyetli bir şekilde durumunuz çözülüyor teraziler. Bahçe ve kapı var. Bir bolluk bereket var. Girip girmemek konusunu düşünüyorsunuz. Bu enerjiyle giriyorsunuz Temmuz ayına ve şefkatli bağlantılar. Sevgiyle tekrar bir eskiye dönüş var. Yeniden barışma, <clears throat> Yeniden bir araya gelme var. Sevgililerinizi geri alacaksınız. Böyle bir enerji var. Daha şefkatli yaklaşacaksınız. Dua et. Her gün Allah'ı an, onun güzel isimleriyle güzel enerjiyi kuşan, doğru yolda kal. Hayırlı kişi sizi bulacakmış teraziler. Kış yedilisi, daha iyi bir seçim var. Ee, bazı şeyleri net görememek, gerçeklerden kaçmak ama bu gerçeklerden artık kaçamıyorsunuz. Adalet var çünkü. <coughs> Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylece öğreneceksin dedi burada. Ve burada da e, Allah'a Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir dedi. Allah isterse herkes bir olabilir ve e, Yüce Yaradan'ın e, isteğiyle bir araya gelebilirsiniz. Karmik bağlantı halloldu. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin dedi melekler. Tanrıça kartımızda dedi ki gücünü toplamak için dere, nehir, su, okyanus kenarında zaman geçir ve gücünle hareket et dedi. Hava onlusu geldi. Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma dedi burada. Güzel bir bağımlılıktan da kurtuluyorsunuz teraziler. Mutluluklar diliyorum. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, güzelliklerde kalın. Hoşça kalın.